Katlanarak her an katlanarak from zero fero hero bro şak dana rak before trap vakit geçer diye sallanarak trap geri ya dön bak deme lan boka lan let's go.
Rakama değil lan adama featler. Fero'da girince yanıyor beatler. Beni de birince seviyor kitlem. Dallama buradan bir siktir gitten. Basını tizini metini bilmem. Eceler geçerim alayı dinler. Hedefi seçerim elimde filmler. Betimde çıkarım bir ömür inmem. Bilmem yükselirinden. Şarkılarım fıtık gibi kulaklardan yükselip inler. Diller bitmedi birden. Hop hop trenime bin nigga korkma demirden.
Biladerim için, biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeş benim için, bu rap biladerim için, trap zencilerin işi.
Kardeş abi birader ve zenciler için rakip olarak bul zengine bir şey. Sen de biliyorsun müzik hastalığı için nigga ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi. Heves değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için yapıyorum bu işi biraderim için. Biraderim için tabi sentim rich rich. Pes edersen pişim hani bitch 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 bitch. Sen sert hem funny sen der ben money beş vermem hadi siktir git git. Geri kaliteymiş yemişim ulan ha. Aşık Fero değil Fero nigga lan lan. Anlamasın dilimi falan boynumda yılan nigga diye devam.
Bak Lamborghini Gucci my man Keyşan bro. Kim o doğru alıyor ben Neymar. Yarım gibi çıkıyorum sen Neymar. Eni eni enisi kafam Leyla. Kıya bile dere dememiş gelmeyeyim ya. Ya çarpanın haline ben diyeyim bak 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 bak.
Eyvah eyvah hey maşallah, keyine şefer inanmama valla. Okuldaki hocalarım hep değil Allah. Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah. İkinci bir Fero zor hadi inşallah. Mahalleyi temsil edeceğim ben Allah. Seviyorum bu müziği yukarıda Allah. Orman tanıları bile der eyvallah. Biladerim için biladerim, zencilerim için, zencilerim için, kardeşler için, kardeş kardeş, abiler için, abiler için, değil şöhret para için, hip hop kardeş benim için, bu rap bila benim için, trap zencilerin işi. Kardeş abi birader ve zenciler için, rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun müzik hastalığı için, nigga ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi, heves değil bu be hastalık işi. Anam babam için ve de hatımım için, yapıyorum bu işi biraderim için, semtimiz için, kentimiz için, dinleyim için ve sevenlerim için, ormanım için, ortamım için, yapıyorum bu işi biraderim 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 için, nigga yapıyorum bu işi biraderim için.